İndir indir. Böyle parça parça dökülecek. Ondan sonrasında tırmıkla buralar temizlenirken o arada bunlar da sürüle sürüle bölge bölge bir süre sonrasında burası hepsi gübrelenecek. Hem gübre değerlenecek hem de yeni bademler, bu fidanlar hepsi ileride güzel bir bademliğe dönüşecek inşallah. Allah yemeği nasip ederse. Aha maşallah çiçekler de açmışlar. Burayı hatırlarsınız. Bilmiyorum çektim mi attım mı? Ee, atmışsam eğer hatırlarsınız tabii. <laughs> Gübre atmıştık. Bunlar yeni fidandı. Tek dal şeklindeydi. Şimdi bunlar budanacak. Çok yoğunlar. Hatta geç bile kalındı. Ard, ardı ardına işler olunca o şekilde oluyor. Şurada gördüğünüz gibi bunlar da, bu ikisi de gübre. Ve parça parça döke döke bir süre sonrasında burayı komple gübrelemiş olunacak. Eğer seferinde artık hızlandırılacak. Hayvan sayısı arttığı için gübreyi değerlendirmek lazım. Yani hayvan sayısı ee, planlar dahilinde yüksek ihtimal daha fazla artacak. Eğer öyle olursa gübreyi daha hızlı değerlendirmek lazım. Yükleme yeri de değişebilir gübrenin onun için. Hatta ahırın yeri de değişebilir. Belki daha farklı bir yere ahır yapılabilir. Bu şekilde değerlendirilebilir.
Bakalım. Bu bunları talep ederseniz yayınlarım. Köy işi yorucu. Evet. Zahmetli. Hayvancılığın ayrı zahmeti var. Çiftçiliğin ayrı zahmeti var. Bir de bu ikisi birleşince ikisi birleşince daha da ayrı bir zahmetli bir iş olmaya başlıyor. İkisine yetişmek gerçekten zor. Evet, böyle olunca da işte parça parça işlerin hepsini bir şekilde yetiştirmeye çalışılıyor. Bazı işler böyle gecikebiliyor. Büyük bir bademlik burası. Yeni bir bademlik ve büyük bir bademlik. Önceki gittiğimiz, bizim ilaçlama yaptığımız ee, bademlikler gibi değil. Küçük daha bademleri ama alan olarak büyük. Şu an aklımda değil rakamları ama adet sayıları evde yazılı. Bunlarla ilgili de aslında kendimi geliştirdikçe size de aktarmaya çalışacağım. Hayvancılıkta kendimizi geliştirmem, yani kendimi geliştirmem lazım. Bu işte kendimi geliştirmem lazım. Ayrı bir mecra burası. Ayrı bir iş. Ayrı bir sektör. Çok farklı detaylar, çok önemli detaylar var. Ağacı yetiştirmek ayrı bir şey. Bu arada hayvanlar için bir şeyler ekiliyor. O ayrı bir şey. Bunlarla hepsini bir arada geliştirmek yorucu bir süreç. Bir kez daha silkele baba. Az kaldı. Ha, o da geldi. Bitti bitti. Komple bitti. Şuraya fazla döküldü, gerisi güzel oldu. Bu da gübreyi taşıyıp getirmek oldu. Yolda çok yüklediğimiz için, buranın yolu da sıkıntılı olduğu için gelmek sıkıntılı oldu ama onu çekemedim kayda. Sağlıcakla kalın.